Konuş şimdi.
Niye sözünde durmadın? Niye kalleşlik ettin? Hani bırakacaktın Seyit'i?
Seyit serbest ama sen burada yoksun. Söyle bakayım şimdi. Kim kandırıldı? Sen mi ben mi?
Eğer sen sözünde dursaydın, kalleşlik etmeseydin, Seyit'i bıraksaydın ben zaten yanına gelecektim.
Seyit'i nasıl buldun? Yerini kim söyledi sana?
Sana söyleyecek değilim herhalde. Niye sözünde durmadın? Niye bırakmadın Seyit'i? Söyle.
Ben... Çünkü sana sevdalı. Deliler gibi aşık olmuş sana. Yalan mı?
Ben nereden bileyim yalan mı doğru mu? Ayrıca bana ne?
Sana ne, öyle mi? Zühre. Sen beni aptal mı belledin?
Benim seni bir şey bellediğim yok.
Sen de ona aşıksın.
Ne?
Sen de Seyit'e aşıksın.
Ben kimseye aşık falan değilim. Sen sinirinden ne söylediğini bilmiyorsun. Kafanda kuruyorsun abuk sabuk.
Öyle kafamda kuruyorum ama işte öyle abuk sabuk değil yani. Kafamdakilerin hepsi gerçek, hepsi de doğru. Sen Seyit'e aşıksın mesela. Bu hayal değil. Sen aşıksın, bu da beni deli divane ediyor. Anladın mı?
Ben kimseye aşık değilim.
Bana yalan söyleme, onu korumaya çalışma.
Ben kimseyi korumaya çalışmıyorum. Hem onların yanında değilim. Ayrıldım yanlarından. Herkes yoluna gitti.
Doğru mu bu?
Doğru, yemin ediyorum onların yanında değilim şu anda. Artık rahat bırak insanları. Nerede olduğumu bile bilmiyorlar.
Seyit'i bıraktın öyle mi?
Bıraktım.
Ayrıldın ondan.
Evet.
Vay be.
Ne oldu yine?
Şu halin yok mu? O çocuğu korumak için bağrına taş basman, yüreğinin sesine karşı koyman. İşte bunlar da beni deli ediyor.
Artık burada da kalmayacağım. İstanbul'dan da gideceğim.
Nereye? Niğde'ye mi döneceksin?
Keşke dönebilseydim. Ama bir ailem yok ki. Hem ne olacak? Oraya gitsem de alacaksın beni, tekrar İstanbul'a getireceksin.
Evet. Çünkü senin yerin burası Zühre. Benim yanım.
Benim yerim kimsenin yanı değil. Ben bir başımayım. Ben olarak. Benim yerim bundan sonra sadece benim yanım olacak. Anladın mı?